Merhaba değerli dostlar. Uzun bir aradan sonra tekrar video çekimlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yaklaşık olarak on on bir gündür video çekimi ve yüklemesi yapmıyorduk. Bugünden sonra ilk kez bu villamızın hemen çekimine başladık. Villamız beş artı bir ayrı mutfaklı, teraslı, üç yüz metrekare arsa üzerine kurulu. Şu kısa süreliği için bölgenin en ucuz villası diyebilirim. Fiyatı sekiz milyon beş yüz bin lira. Evet, sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası. Şöyle güzel, akıllı sistem diyebileceğimiz temiz bir villa. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kamera sistemi de komple kurulu. Arkadaşımız bu köşedeki kameraları göstermiş olsun. Otomatik panjur, havuzlu araç otoparkı. Şöyle geniş, kullanışlı, güzel bir havuzu bulunmakta. Buradaki arsa fiyatlarını hemen size söyleyeyim. Arsa fiyatlarımız dört buçuk milyon. Yani kendinizle kıyasladığınız zaman hemen hemen neredeyse maliyetine bir satış oluyor şu villamız için. Buradan size belirtmek isterim. Arkadaşımız bu cepheden de havuzu size göstermiş olsun. Şöyle kullanabileceğiniz gayet geniş, güzel bir havuz alanı bulunmakta. Yeşil alanı, bahçe alanı gayet ideal, güzel bir bahçe alanı var. Ee, şöyle izah edeyim. Normalde iki katlı villalar e, bu fiyatın daha da üstünde. Ama bu e, kısa süreliğine belirttiğim gibi kısa süreliğine villamızın fiyatı sekiz milyon beş yüz bin lira. Ondan sonra e, ihtiyacı karşıladıktan sonra ya fiyatını yükseltecekler ya da bu zaten kısa dönem içerisinde satılmış olacak. O yüzden de umarım müşterilerimizden bir tanesi buranın sahibi olmuş olur. Buradan da arka bahçesini size göstermiş olsun arkadaşımız. Dış cephesi gayet güzel, hoş, uyumlu renkler diyebileceğimiz güzel renklerle yapılmış. Boyası kabartmalı boya olarak kullanılmış. Bütün mantolaması, ısı ve ses yalıtımı yapılmış. Onu da size ifade etmiş olalım. Hiç vakit kaybetmeden içeriye doğru geçip size kaldığımız yerden devam edelim. Evet. Şöyle içeriye geçtiğimiz zaman karşınızda geniş bir koridor ve hol alanı mevcut oluyor. Tavanımız gergi tavan göstermiş olsun. Hemen arkamda merdiven altı boşluğunu değerlendirdikleri bir e, tuvaletimiz. Sağ tarafında e, bir tane e, ayrı mutfağımız ve sol tarafımızda da e, salonumuz bulunmakta. Burada eksik olarak gördüğüm tek bir şey var. Buraya güzel bir vestiyer alanı kurabilirdi. E, kurmamış ama alan kişi e, gelip yapabilir. Onu da size ifade etmiş olalım. Şöyle iki taraftan açılan güzel geniş bir kapısı bulunmakta. İçeriye geçtiğimiz zaman gayet ideal, gayet güzel bir büyüklükte geniş bir salon alanı bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi gayet hoş diyebileceğimiz geniş bir sürgü kapımız ve kat kalorifer tesisatlarımız şöyle görmüş olduğunuz gibi burada ve bu şekilde burada iki tarafa kurmuşlar. Ee, salonumuz Dikdörtgen şeklinde. Yerlere baktığımız zaman altmışa yüz yirmi granit, açık renkli granit seramikler kullanmış. Tavanımıza baktığımız zaman da şöyle hep aydınlık, açık renk diyebileceğimiz led ve spot aydınlatmalar, onunla birlikte onu tamamlayan bir C N C'miz. Diğer şöyle baktığımızda diğer televizyon ünitemizin kurulu olduğu yer, şöyle görmüş olduğunuz gibi televizyonunuzu bu alana kurabilirsiniz. Bence ideal büyüklük olarak gayet güzel, ideal bir büyüklükte, gayet hoş bir büyüklükte ve buradan da dışarıya doğru, açı, doğru açılan sürgü kapısı da gayet geniş tutmuşlar. Gayet hoş olmuş, gayet kullanışlı diyebileceğimiz bir villa. Hemen devamından içeri doğru devam edelim. Şöyle merdiven altı boşluğundaki tuvaleti arkadaşımız size göstermiş olsun. Şöyle bir tane de duş yeri atmışlar. E, mantıklı olmuş işin açıkçası. Güzel yapmışlar. Hani duş almak için yukarıya çıkıp e, kullanma e, gereği duymadan oradan da ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Evet, geliyoruz mutfak alanımıza. Mutfak alanımıza giriş yaptığımızda şöyle görmüş olduğunuz gibi bütün e, dolaplar, e, lake e, dolaplar kullanmış, mat görünümlü lake dolaplar ve güzel bir e, penceremiz bulunmakta. Sürgülü pencere, bu tarafa doğru açılabilecek bir sürgülü penceremiz, şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ve buradan da arkadaşımız size göstermiş olsun. Dışarıya doğru açılan güzel bir sürgü kapısı bulunmakta. Şöyle kapımızı da kapatalım. Ve tek renk kullanılmış, sadece taçları ve çıtaları antrasit renk olacak şekilde değerlendirmişler. Mermerlerimize baktığımız zaman şöyle Star Galaxy siyah granit mermer. İşin açıkçası birçok villalarımızda da biz de bunlardan kullanıyorduk. Tabii ki bundan sonraki aşamalarda değiştirir miyiz, değiştirmez miyiz? Müşterilerin yorumuna bağlı olarak değerlendirebiliriz. Tabii ki siz de bu konuda da yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Star Galaxy granit mermer, yani siyah mermerin faydası var mı yok mu? Kullanan insanlar oradan bize yorum yaparlarsa seviniriz. Ve tezgah arasına da şöyle görmüş olduğunuz gibi küçük kare dikdörtgen şeklindeki fayanslar kullanmışlar. Yerlerimiz ise yine tekrar görmüş olduğunuz gibi altmışa yüz yirmi granit e, seramikler kullanmışlar. Tavanımıza baktığımız zaman arkadaşımız direkt tavanı size göstermiş olsun. Şöyle gördüğünüz gibi de led ve spot aydınlatmalar ve güzel bir avize ile tamamlamış oluyorlar. Hemen vakit kaybetmeden, çünkü villamız büyük olduğu için biraz hızlı davranmaya çalışıyoruz ve oradan tamamını size göstermeye çalışıyoruz. Dışarıya doğru açılan şöyle güzel bir havalandırma alanı bırakmışlar. Evet, birinci katımıza çıktığımız zaman sol tarafımızda ebeveyn banyolu yatak odası, diğer iki sağ tarafımızda e, birer yatak odası ve arkamda da kullanacağınız bir orta kullanımlı banyo tuvaletimiz mevcut. Hemen soldaki yatak odamıza geçiş yapalım. Şöyle Yatak odasına geldiğimizde gayet geniş, hoş diyebileceğimiz yaklaşık on sekiz ile yirmi metrekare arasında değişen büyük bir yatak odası mevcut. Kat kalorifer sisteminin kurulu olduğu yer burası. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşım size göstersin kat kaloriferin yeri. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ve gayet hoş diyebileceğimiz bir sürgü, Fransız sürgü kapımız mevcut. Yatak başına şöyle bir süs diyebileceğimiz güzel bir alçıdan yapılmış güzel bir yapı oluşturmuşlar. Görmüş olduğunuz gibi televizyonumuzun geldiği yer burası. Şöyle televizyonunuzu buraya kurabilirsiniz. Ve buradan da diğer balkona e, çıkışımız mevcut ama burayı açamadığımız için size gösteremeyeceğiz maalesef. Yerlerimize baktığımız zaman şöyle görmüş olduğunuz gibi derzi parkeler, açık renkli derzi parkeler kullanılmış. Tavanımıza da led ve spot aydınlatmalar görmüş olduğunuz gibi gayet hoş diyebileceğimiz bir yapı. Gayet sade, gayet hoş bir yapı. Buradan arkadaşımız size banyo tuvaleti size göstermiş olsun. Dışarıya doğru açılan havalandırması lavabosuyla birlikte gayet hoş, temiz bir yapı. altmışa yüz yirmi granit seramik kullanmışlar. Görmüş olduğunuz gibi hemen vakit kaybetmeden ortak kullanımlı banyo tuvaletimize doğru geçiş yapalım. Şöyle arkadaşımız göstermiş olsun. Ee, çanak evye, şöyle ahşap desenli bir lavabomuz ve güzel bir duşakabinimiz. Duşakabinin içini bir göstermiş olayım. Şöyle geniş, kullanışlı bir e, alan bırakmışlar. Şöyle yüz yirmiye e, yüz yirmiye bir metre herhalde. Evet, yaklaşık olarak o kadar oluyor. Çünkü bunlar altmış, bu da otuz ise doksan. Burası da yüz yirmi fayansın genişliğini düşündüğümüz zaman aynen bir yirmi santime doksan santime genişliğinde güzel bir e, duşakabini alanı bırakmışlar. Hemen direkt ikinci yatak odamıza geçiş yapalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi dikdörtgen şeklinde havuz tarafına bakan güzel bir yatak odamız bulunmakta. Tavanlarımıza baktığımız zaman şöyle led ve spot aydınlatmalar e, kullanmışlar ve yerlere de e, yine derzli parkeler kullanılmış. Her iki tarafta da e, aydınlığı artırmak adına e, seksenlik e, camlar kullanmışlar. Buradan arkadaşımız hem havuz cephesini hem de diğer cepheyi size göstermiş olsun. Evet, kalorifer tesisatımızın kurulu olduğu yeri de size göstermiş olun. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tesisatın kurulu olduğu yer burası. Burada e, televizyon diğer odaya da iki tane kullanmışlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi iki tane petek yeri kurmuşlar. O da ekstradan bir avantaj diyebilirsiniz.
Şöyle geçelim üçüncü yatak odamız. Üçüncü yatak odası diğer yatak odasına e, nazaran biraz daha küçük ama gayet güzel bir büyüklükte. Yaklaşık olarak on iki ile on dört metrekare arasında değişen bir büyüklükte. Şöyle televizyon e, geleceği yer burası. Burası da şöyle görmüş olduğunuz gibi kaloriferin, e, kalorifer peteğinin kurulu olduğu yer ve diğer yer de burası. Bunu da izah etmiş olayım. İlk defa e, yatak odalarında iki tane kalorifer tesisatın kurulu olduğu yeri görmüş oldum. Genelde hep tek bir tane kullanıyorlar. Ve şöyle tavanlarımıza baktığımız zaman led ve spot aydınlatmalar, yerlerimizde de şöyle görmüş olduğunuz gibi derzli parkeler kullanmış. Arkadaşımız buraya gelsin. Güzel bir balkon alanı var. Onu da size göstermiş olsun. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gayet ideal bir büyüklükte, gayet geniş, güzel bir balkon alanımız ve buradan da güzel bir şekilde havuzu seyredebileceğiniz güzel bir alanımız bulunmakta. Zaten dış cephesi patlak taşlar, boyayla farklı şeylerle güzel bir şekilde, güzel bir uyum içerisinde kullanmışlar. Bütün hepsinde de otomatik panjurlarımız mevcut. Ve geçelim yukarıya doğru. üç tane yatak odamız birinci kattaydı. Onu size göstermiş olduk. Hemen yukarıya çıkıp çift terası olan e, odaları size göstermiş olalım. Şöyle baktığınız zaman sağımda, arkamda yatak odası, orta kullanımlı bir banyo tuvalet. Biz buradan terasa geçelim. Ondan sonra diğer şeyi göstermiş olalım size. Şöyle görmüş olduğunuz gibi direkt buradan da terasa çıkışımız mevcut. Yatak odasından da çıkış mevcut. Arkadaşımız buradan banyo tuvaleti göstersin. Terasa geçişimizi yapalım. Evet. Şöyle çatı katında orta kullanımlı banyo tuvaleti gösterdikten sonra burası arka cephe terasımız. Görmüş olduğunuz gibi gayet ideal, büyük genişlikte, gayet güzel bir büyüklükte bir terasımız. beş adet yatak odası. Dediğim gibi bölgenin en ucuz villası. Emsallerine göre çatılı villalardaki en ucuz villa. Bu da çok kısa bir süre için geçerli. O yüzden bu fırsatı kaçırmayın derim. Hemen şöyle kullanabileceğiniz çatı katındaki birinci yatak odamız, totalde dördüncü yatak odası oluyor. Şöyle kat kalorifer tesisatımızın kurulu olduğu yeri gösterelim size. Ve buradan da diğer tarafı da göstermiş olalım. İkinci kat kalorifer tesisatının kurulu olduğu yer burası. Şöyle televizyonunuzu kuracağınız alan burası. Tavanımıza baktığımızda komple e, spot aydınlatmalar kullanmış. Yerlere baktığımız zaman derzli açık renk parkeler kullanmış. Gayet hoş ve kapılara baktığımız zaman da kapılarımız lake kapılar ve pervazlar da antresit olacak şekilde değerlendirmişler. Hiç vakit kaybetmeden orta kullanımlı en son beşinci ve Ki ikinci e, yatak odası şöyle dikdörtgen şeklinde gayet geniş, hoş diyebileceğimiz bir yatak odamız bulunmakta. Şöyle görmüş olduğunuz gibi her iki tarafa da peteklerimizi görmüş olduğunuz gibi kurmuşlar şöyle ve tavanlarımız komple spot. Yerlerine baktığımızda şöyle derzli parkeler kullanmışlar. Diğer cepheden de arkadaşımız size göstermiş olsun. Terasa çıkışımızı yapalım. Evet. Sonuncu terasımız, dediğimiz gibi ikinci terası burası da. Teras katına buraya küçük bir lavabo atmışlar kullanmanız için. Terasın büyüklüğü gayet ideal, güzel bir büyüklükte. Üstü pergoleyle kapalı değil. Aldığınız zaman siz istediğiniz gibi pergoleyle kapatabilirsiniz. Hangi tarafa kapatmak isterseniz kapatabilirsiniz. Şöyle güzel bir yapı. Buradan da arkadaşımız tekrar havuzu size göstermiş olsun. Şöyle araç otoparkı, güzel bir villamız. Ee, burayı almanızı tavsiye ederim. Elbette bütçesi yetenler için e, söylüyorum. sekiz milyon beş yüz bin liralık bir e, e, bütçeye, bir e, limite e, sahip burası. E, imkanı olanlar burayı değerlendirirse onlar için kazançlı bir yatırım olmuş oluyor. Dediğim gibi videomuzun da sonuna geldik. Bu ve buna benzer videolarımızın paylaşımı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.